Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Minecraft oynayacağız. Evet, Minecraft'ta uzun süre sonra ilk defa döndük. Hmm, bu sefer hardcore yapmayı düşünüyor muyum? Düşünüyor muyum? Düşünüyor muyum? Muyum, muyum?
Ozan'ı da kıskandım.
Bilmem. Ama bu sefer farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Normal survival. Buldum. Normal survival. Mesela.
Kıskandım, kıskandım. Her şeyi elde edebiliyor olmasını.
Ben videoyu ben aman video diyor. Ne oldu lan? Ha.
Ozan'ın seninle olmasını da kıskandım.
Ben hemen o zaman şey yapayım. Dünyayı açayım.
İşte babamın.
Ve geleyim. Dünyaya girdik de.
İlaçlarını söyle de alayım geleyim eczaneden.
Hmm.
Geciktirmeyelim.
Tamam ya, böyle bir dünya olsun.
Hadi. Bir şey yazayım. Hayır ya de.
Şu ağacı keserek başlayalım.
Hayriye ben köye gidiyorum. Eniştemcinin abisi ölmüş. Allah Allah. Allah'ın izniyle cenazeye yetişeceğim. Şarjım yok. Zırt pırt arama yoldayım. Ben gidince alır.
Daha farklı videolar, mesela efsane, döner efsanesi gibi videolar gelir mi?
Anne.
Gelir. Brawl Stars beklemeyin.
Var diye geldim.
Brawl Stars'ı çekemem.
Köye gitmiş babam. Cenaze var diyorlar. Hayır kim ölmüş?
Ama diğer önerdiğiniz videoları çekerim. Yorumlara yazmanız yeterli. Canlı yayın, canlı yayın çok olmasa kırk dakika yaparım.
Unuttum Ya böyle, böyle haber vermeden ilaçlarını almayı da unutmuş.
Sadece.
Allah Allah. Ben bir haber vereyim de eczaneden ilaçlarını al.
Öyle.
Ver anne.
Gel.
Şöyle şunu keselim.
Tamam geldim. Gözünü seveyim söyle şu ilaçları. Bak tansiyonum iki yüze çıkacak. Hadi söyle gideyim alayım eczaneden.
Şöyle taşları kazalım.
Sen bana insan değilsin. Arda'yı Naz'ı düşün.
Oy. Dur dur.
Şeytana lanet getir bırak beni. Çöz beni ben gideyim hadi. Tamam o zaman öldür beni Adem. Sen de kurtul ben de kurtulayım.
Ha, on altı tane toplayalım.
Var mı iyilik bari? Kaç para bu kız?
Ne oluyor hayırdır?
on yedi tane oldu.
Orhan amca. Orhan amca ne işin var senin burada? Biz abimle orada imsakiye basıyorduk. Sana Ramazan'da sürpriz yapacaktı. O yüzden abi şimdi. Ee, ama tamamen hayır amaçlı. Ya kestim lan o kadar.
Şöyle şunu koyalım.
Bilmiyor adam ne yaptığımızı. Nasıl? Nasıl öğrendi diyorsan git babana sor. Sen bana niye kızıyorsun ki? Daha yeni geldim oradan anlamaya çalışıyorum.
Hı.
Babam ne alaka? Ne alaka olacak? Temizlik yapacağım diye her yeri açmış. Zaten belliydi başımıza bela olacağı. Git de anlat. Ama adamın da hakkını yeme şimdi. O kadar gitti paraları bankaya koydu.
Hmm. Şöyle şunu da keselim, kıralım.
Tövbe estağfurullah.
Ne keselim mi?
Abi o senin paraya bastığın adam var ya, psikopatın tekiymiş.
Bu bölüm ne yapalım?
E abi iş mi şimdi Orhan amca?
Bu bölümü ev bıra- yapıp bırakacağım.
Ne o da adamcağız ha? Koskoca tesadüf. Oğlum bırakın geyik yapmayı, ne yapacağız onu söyleyin. Adam içeride. Sen söyle, ne yapalım senin kayınpederi?
Karşıya ev yaparız.
Bilmiyorum ne yapalım. Salarsak polise gidecek.
Şöyle karşıya şuraya ev yaparız.
Salamayız.
Minnak bir ev yapacağım.
Pes etmiyor. Polise gitmem diye paradan
Öyle şu an geçici bir ev. Geçici.
Ya pes etmezse?
Geçici.
Bilmiyorum. Etmezse o zaman düşünürüz ne yapacağımızı.
Yankılı ve opsiyonel.
Bilmiyorum. Biz işimize bakalım hadi. Çok işimiz var. Kayınpedere rağmen devam ediyoruz yani basmaya. Adamın gözü önünde.
Bu da biraz fazla mı minnak oldu?
Bu bankanın sahibi adamla konuştum. Anlaştık. İşi bitiriyoruz artık, sokakta para satmak yok. O ne demek ya? Bir dakika sen niye bizim de Müslümanlık kendi kafana göre anlaşma yapıyorsun?
Maldan ne kadar tasarruf edersek o kadar iyi. Hiç vallahi odunları kırasım yok.
Sen Tarık'ı ne kadar tanıyorsun?
Hiç.
Sen Bayram'ı ne kadar tanıyordun? Ha? Tanıdın da ne oldu? Ben o yüzden çalışmam. Sebep? Çalışmam işte. Sebebi ensene kurşun yersin, ölmekle bulamazlar seni.
Şöyle hemen.
Sebebi bu. Herif belli ki karanlık bir herif. Bayramı bile hapisten çıkarmış. İsteyen çalışır, isteyen çalışmaz. Paşa gönlüm bilir. Ben kimseyi zorla çalıştıramam. Çalıştırmam derken? Çalıştırmam derken çalıştırmam. Patronunuz kim sizin? Ekmeğinizi kim veriyor? Kim basıyor paraları? Sen kendin basma. Ben yokum. Sonra dönüp dolaşıp geri gelme tilki. Çeneni de sıkı tut. Kardeş kardeş dinlemem ona göre. Duyuyor musun beni? Ağzını sıkı tut.
Tamam. Gene gene ağaç keseceğim. <laughs> Gene. Dünyanın en uzuncu. En uzun şey ya. Bir de böyle bir biyomdaysa.
İlacı kimlere söylediğimiz lazım. Doktor söylemiyor adam hangi tavsiye ilacı olduğunu. Tamam abi ben hallederim. E, rapor falan isterlerse çıkartırız yani, sıkıntı yok. Abi.
Bir, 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 bir.
Abi kuraldan bayram bile Ben sana bir şey olmasın diye söylüyorum.
Kutup ayısı saldırır mı? Merhaba ayıcık. Vurmadığım sürece saldırmaz. Tahminen. Şöyle. Hmm. Kardan da ev <laughs> yapabilirmişiz.
Adem'i paketleyip önüne koymağın da çıkıyor mu? Kızın nasıl bayram ne ya?
Ee, şey de gelecek. Neydi onun adı?
Herifi para basmaya ikna etmek.
Yaratıcı. <laughs> Yaratıcı da gelecek.
Bulgaristan'a dönmeyi düşünmüyormuş, istemiyormuş zaten. Burada işte bulmuş.
Yani yaratıcı yaratıcı Minecraft.
Arayıp bir şey içelim deyince oh dedim ne güzel. Adam biz bizle takılmaya kafası yattı demek.
Kreatif.
Ya beni de biliyorsun hani biraz içince coştum tabii. Ya gözünü seveyim nedir ya? Bayram. Babalık ne tuhaf bir iş değil mi ya?
Birinci kural. Kutup ayısını eve alma.
Yani yeri geliyor.
O sırada kutup ayısını eve alırım.
elli tane manyağı idare ediyorsun.
Nane yedi.
Yeri geliyor bir tane kız çocuğu. Seni parmağının ucunda böyle oynatıyor. Ya tamam içtik biraz açıldık da.
Ha tamam.
Her şeyi bilmiyorum.
Ve videoyu kapatacağım.
Her şeyi halletmiş ama işte. Şeytan.
Duy.
Onun o doğruluğu da dürüstlüğü de numara. Al işte düpedüz kumpas kurmuş bana. Herif beni ortadan kaldırmak istiyor.
Şuralara kapı koymazsam olmaz.
Benim gibi bir adam
İyi.
neden itibarını, kariyerini bir kenara bırakıp
Tamam. Tuzak.
bir adamı içeriden çıkarmak için uğraşsın?
Aa.
Ya adam gaza getirdi beni.
Aa.
Hem sen bana ihanet ediyormuşsun.
Aa.
Benim gibi bir adam.
Neyse. Tamam.
Neden bir ekran arkasını
O zaman bay bay, görüşürüz.
benimle paylaşsın?
Bir dahaki bölüm şey yaparız eve. Geliştiririz derken yani böyle büyük malikane geliştiririz demedim ki ben.
Güven diyorsun. Biliyoruz, tanırız birbirimizi.
Her neyse.
Benim sana yanlış bu.
Geliştiririz bir dahaki bölüm.
Bunların işi çevireceğim.
İleride malikane falan <laughs> yaparım. Malikane yapmayacağım. İki katlı ev. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve
Hay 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 hay.
o zile basmayı unutmayın.
Boğaz'da geliyorsun.
Bu kadar kolay bir şey.
Ya
üç dakikanızı alır. Hadi yorum yazarsanız.
kapatalım. Aman gözünü seveyim şu mina meselesini de kapat.
Görüşürüz.